Deneyin, konuşun.
Merhabalar, Altınokta Körler Derneği Kadın Meclisi tarafından 7-12 Kasım tarihleri arasında düzenlenecek olan İstanbul Şile'deki organizasyonumuza başlamak üzere Söğütlüçeşme Tren İstasyonu'ndan Şile'ye doğru yola çıkmış durumdayız. Devam ediyor mu?
Evet.
Her ilden gelen temsilcilerimizle birlikte çok güzel bir 5 gün geçireceğimizi umut ediyorum. Ama arkadaşlarımızın da görüşlerini almak istiyoruz. Kamp hakkında neler düşünüyorlar, ne hissediyorlar, neler bekliyorlar. Buyurun, söz sizde.
Bir Şile organizasyonundan merhaba. Şimdi arkadaşların görüşlerini alalım. Aynur Hanım, görüşünüzü alalım.
Ben Aynur Tunalı, Tekirdağ'dan katılıyorum. Herkese selam olsun. İlk defa bir kamp organizasyonuna katılacağım. Umarım güzel geçer. Yeni yeni arkadaşlarla tanışacağız. Ama asıl amacımız burada engelli haklarını konuşmak, onlarla ilgili çalışmalar yapmak ve daha da neler yapabiliriz. Bu konuyla alakalı toplantılarımız olacak. İnşallah güzel şeyler yaparız veya da güzel bir kamp olur bizim için. Teşekkür ediyorum.
Peki. Selvihan Hanım, sizi de tanıyalım.
Merhaba, ben Selbihan Şimşek. Yaşam koçuyum. Burada bulunmaktan da çok mutluyum. İnşallah bu kampta, bu kamp sürecinde birbirimizi güzel tanıyıp güzel deneyimler içerisinde birbirimize faydalı bilgiler sağlayabiliriz. Teşekkür ederim.
Peki, biz teşekkür ederiz. Makbule Hanım, sizden de bir görüş alalım.
Merhaba, ben Çanakkale'den geliyorum. Kadın Meclisi çalışmasını yıllardır sürdürmeye çalışıyorum. Delege olarak, Çanakkale delegesi olarak. Şu an Şile'de bir hem tatil hem eğitim hem toplantı çalışmasına heyecanla yolculuk yapıyoruz. Sürprizler bizi, biz sürprizleri bekliyoruz bakalım. Görüşmek üzere.
Peki, teşekkür ederiz. Merhaba, sizden de görüş alabilir miyiz tekrar?
Merhaba, ben Amasya'dan Hayal. Yani çok fazla bir şey söyleyemeyeceğim. İnşallah her şey iyi olur.
Güzel olur diyorsunuz. Peki, teşekkür ettik. Evet, sizden de tekrar bir görüş alabilir miyiz? Deminki videomuz olmadı.
Olmadı mı? İsmim Harika Çetin. Ankara Şube'den katılıyorum. İlk defa gittiğimiz için kampla ilgili belirli bir bilgim yok.
Hı hı.
Yarışmacı arkadaşlara başarılar diliyorum.
Peki, teşekkür ederiz. Evet, hanımlar sizden de bir görüş alabilir miyiz? Temin videomuz olmadı.
Ha öyle mi?
Aha.
Ankara Şube Kadın Sekreteri Yağmur Çetin benim ben de. Kampa ilk defa gidiyoruz. İnternetten hani görebildiğim kadarıyla güzel bir yer. Umarım öyle gördüğümüz gibidir.
Peki, teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sizden bir daha görüş alabilir miyiz? Çünkü temin olmadı. Nuray Hanım, önce sizden alalım.
Neyi alıyoruz canım?
Görüş alacağız. Kamp hakkında ne düşünüyorsunuz?
Valla şu anda kampa gidiyoruz. Henüz görmedik ama iyi olduğunu tahmin ediyoruz. Güzel etkinlikler yapacağız. Güzel arkadaşlıklar kuracağız. Tanımadığımız insanlarla tanışacağız. Tanıdığımız insanlarla da tabii ki hasret gidereceğiz. Güzel bir kamp olmasını diliyoruz. Teşekkür ediyorum sana da Şeref Nurcuğum.
Rica ederim, ne demek. Evet, sizden de bir görüş alalım.
Evet. Canım benim, ben Osmaniye'den Arife. İnşallah kampımız gayet güzel geçecek. Bu etkinlikler zaten çok güzel. En azından birbirimizi görüyoruz. Birbirimizle konuşuyoruz. Yani ben de güzel geçeceğine inanıyorum yani.
Peki, teşekkür ediyoruz sizlerden de. Evet, sizlerden de bir görüş bir daha alalım. Videomuz olmadı çünkü.
Merhabalar, Gülcan Terzi, Sakarya. Evet, bir kamp şeyine daha başladık. Bu programı düzenlediği için Başkanımız Nihal Hanım'a öncelikle teşekkür ediyoruz. İnşallah çok güzel bir şey olacak, verimli.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Siz de bir şey söylemek ister misiniz?
Merhabalar, Niğde ekibinden Hülya Aksu ben. Emine Hanım'ın refakatçisiyim.
Merhaba, ben de Emine. Niğde'den geliyoruz.
Peki. Teşekkür ederiz. <laughs> İnşallah. Teşekkür ediyoruz her şey için biz de. Herkese iyi yolculuklar diliyoruz.